Neclalar gelmiş. Geçirmeye gitmeyin diye geldi Cem belki de.
Dur bakalım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Yarın sabah görüşmek üzere Sadık Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Baba.
Hı.
Eve gelince söylerim diyordum ama Neclalar var madem şimdi söyleyeyim. Yaman Bey aradı akşamüstü. Avukat haber vermiş. Oğuz bugün hapisten çıkmış, haberin olsun.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz kızım.
Abime gittiniz mi?
Gittik. Herkese selam var.
Cem nerede?
İçeride annesiyle konuşuyor.
İyi.
Hoş geldiniz hayatım. Nasıl geçti günün?
İyi.
Çok şükür.
Cem kaçta gidiyor?
Bu gece gitmiyor. Yarın gidecekmiş.
Neden?
Neyse hadi girin içeride konuşuruz. Yemekten önce ağzımızın tadını kaçırmayalım.
Ne oldu Hayriye?
Öbür musibet dışarı çıkmış.
Siz nereden biliyorsunuz?
Siz biliyor muydunuz?
Yaman Bey söyledi.
Biz de abimi görmeye giderken karşılaştık.
Hadi geçin içeri hadi.
Vaktim var anneciğim. Yarın akşam üzerine kadar vaktim var.
Hoş geldin babacığım.
Oy, hoş bulduk tatlım.
Bir iki şey halletmem lazım önce.
Ne yapılacaksa söyle biz halledelim.
Gerek yok şimdi.
Hay Allah. Neyse o zaman. Kalk gel bu akşam yüzünü görelim.
Necla'lardayız şimdi. Bu gece burada kalırız herhalde.
Zaten nikahtan beri göremedim yüzünü. Şimdi de gideceksin. Gel hadi.
Anneciğim niye böyle yapıyorsun?
Kim bilir kadın nasıl didikliyor çocuğu.
Çay içer misin baba?
Olur.
Sana sürpriz de ama. Madem nazlanıyorsun söyleyeyim ben de. Al bak kim var burada.
Kim?
Ben seni görmek için ta İsviçre'den geleyim.
Selin?
Sen buraya gelme, aşk olsun.
Ne zaman geldin?
Öğlen. Arabaya bindiğinde sana sürpriz yapacaktım ama yarın gidiyormuşsun, bekleyemedim. Hadi gel.
Tamam. Şimdi Necla'ya söyleyeyim, geliriz o zaman.
Bekliyoruz.
Tamam tatlım, görüşürüz.
Kızı da getiriyor.
Ne?
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Gitmeden yine görecekmişim seni bak.
Ya, annemlerin selamları var.
Sağ olsunlar.
Aleykümselam.
Selin gelmiş İsviçre'den.
Öyle mi?
Gözünüz aydın.
Bekliyorlar.
Gidecek misin?
Birlikte gideceğiz. Bu gece dönmeyiz, orada kalırız artık.
Niye? Sen git istersen ama...
Olur mu öyle şey? Birlikte gideceğiz. Biz artık evliyiz Necla. Sen ben diye bir şey yok lütfen.
Burada kalırız demiştiniz ya, o bakımdan söyledi herhalde.
Selin'i uzun zamandır göremedim.
Nikaha da gelemedi, evet.
Sınavları vardı. E şimdi hiç olmazsa bir gün görelim onu da.
Doğru söylüyorsun. Görün kardeşinizi canım.
Niye getiriyor var mı? Getirecek tabii. Sen de abartma Suzan.
Keşke aramasaydım. Keşke.
Necla? İlk ben görmüştüm onu adamla. Hala o görüntü gözümün önünden gitmiyor. Nasıl da aptal yerine koydu hepimizi. Aslında yüzünü bile görmek istemiyorum o kızın.
Al işte. Bir tek ben değilim.
Ben de meraklısı değilim. Ama Allah aşkına çocuğun son günü çıngar mı çıksın istiyorsunuz?
Keşke nikahtan önce gelebilseydim ah.
Hı. Biz neler konuştuk. Neler söyledik fayda etmedi. Gelsen de bir şey değişmezdi.
İş işten geçti artık. Evlendiler kızım. Bitti.
Yapmadığı şey kalmadı. Nasıl kabullenebildi Cem hala aklım almıyor baba. Gazetelerdeki fuhuş haberlerini unutmadık daha.
Kurtulamadı gitti çocuğum. Büyü yaptılar bunlar kesin.
Hazırlanıyor musun kızım? İyi. Yeni geceliğini sabahlığını filan da koy ha.
Üf. Hiç gitmek istemiyorum. Nereden çıkardı anne?
Gel bakayım sen böyle gel. Gel otur.
Ah.
Anne, bütün gece surat çekeceğim. Onlar da mutlu olmayacaklar ki gitmemden. Cem boşuna çabalıyor.
Evladım, alttan al. Kocam böyle istiyor madem, sus sesini çıkarma. O daha iyisini düşünür.
Anne Allah aşkına ya. Ne diyorsun?
Bana bak. Kocanla iyi olmak istiyorsan duymayacaksın onların dediklerini. Kapatacaksın kulağını. Vız gelsin tırıs gitsin. Sen kazanırsın. Beni dinle. Surat asıp da laf verme ağızlarına.
Şevket abi ben kulağını büktüm size bulaşmaz dedi ama... Bilmiyorum.
Bir bildiği vardır mutlaka. Konuşmuş demek ki.
O adamın nasıl bir şey olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz Ali Rıza amca.
Bu evdeki herkes çok iyi biliyor, merak etme.
Gözün arkada kalmasın. Necla emin ellerde, merak etme.
Ona şüphem yok da...
Neye şüphem var?
Cem için yaptığım tatlıdan koyayım da bir kaba götürün. Yemezse üzülür.
Sağ olun, ben demin tadına baktım mutfakta.
Hoşça kalın.
Güle güle. Selam söyleyin bizden de.
Söyleriz. Görüşmek üzere. Yarın sabah uğrarız artık.
Bekleriz.
Hadi çocuğum selametle.
Güle güle.
Sabah kahvaltıya gelin olur mu?
Tamam canım.
Ah. Aman inşallah ezdirmez kendini.
Yenge gitmiyor. Kocasının ailesinin yanına gidiyor. Böyle söyleyip de daha beter doldurma kızı da.
Ben ona bir şey söylemiyorum ama nasıl karşılanacağı malum. Böyle bir surat.
Neyse ne. Biz söyleyeceğimizi söyledik. Bundan sonra kendileri çözecekler problemlerini.
Öyle.
Ben bir duş alacağım.
Tamam. Sonra da yavaş yavaş biz de hazırlayalım soframızı.
Akşam kalmasaydık bari.
Duruma göre belki de kalmayız.
Nasıl davranacaklarına bağlı, öyle değil mi? Allah bilir benim geleceğimi bile bilmiyorlardır.
Necla lütfen. Hem ne demek o, neye şüphem var?
Ne demek istediğimi çok iyi anladın Cem.
Ben sana sonsuz güveniyorum. Öyle düşünmesem eğlenir miydim?
Teşekkür ederim.
O adam bize zarar vermek için her şeyi yapar diye korkuyorum. Ne olur asma suratını. Senin için endişeleniyorum. İkimiz için.
Boşuna endişeleniyorsun. Kolay kolay yanıma gelemez bir daha.
İnşallah öyle olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.